Backrooms'a nereden gireceğiz?
Oğlum dur, Backrooms'a bir dakika karıştırmayın Backrooms'u ya. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Backrooms'a ineceğiz. Yanımda Anıl kardeşim var.
Lan, merhabalar.
Saygıdeğer Lordor T V var.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar merhabalar ya. Toprak alacağız Backrooms'a girebilmek için. Ve üstümüzü kapatacağız.
Oo.
Ben gittim. Alo. Adam çok iyi yapmış lan animasyonu. What? Oğlum. Anıl oyundan çıktı. What the fuck? Oğlum Anıl, bu kalite ne?
Merhabalar.
Bu Minecraft mı oğlum? <laughs>
Evet, Minecraft.
Evet, Minecraft.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi bizim önceki oynadığımız Backrooms oyununda normalde Backrooms daha böyle e, geniş kapsamlı haritalar oluyor.
Tamamdır. Oh.
Ama bizimki biraz böyle görev odaklı oyundu. Görev yapıyorduk, ilerliyorduk falan. Böyle küçük bir haritada. Bu bayağı geniş duruyor. Normalde Backrooms'un asıl olayı bu. Geniş bir yerde gezerek. O ışıklar gidiyor. Niye ışıklar gidiyor?
Evet.
Acaba bu, bu iş normal mi?
Her yerde ışıklar. Baba. Hı, geldi. Küçük, küçük bir elektrik kesintisi ya.
Ha ya devam.
Usta düzelteceğim dediydi de daha düzeltmemiş.
Bu arada stamina var, haberin olsun.
Evet evet gördüm.
Anıl.
Efendim.
Kaybolma lan, uzaklaşma.
Oo bak senin ekranın ileriden sadece televizyon gibi duruyor. Bir gitsene karanlığa.
He.
Bak bana doğru. Wow, çok iyi duruyor lan.
Abi oğlum ben zaten televizyonum. Alt F dokuzdu galiba ekran kaydı.
Biliyor musun?
Alt F dokuz. Bir şey gördüm gibi oldu ama.
Şu an ka- Aa, orada bir şeyler oluyor.
Kayıt başladı diye çıktı mı?
Sağ üstte kaydediliyor diyor ama nereye kaydettiğini falan bilmiyorum.
Buluruz buluruz.
Buluruz.
Hacı şurada bir şey var bak, parke gibi. Gel beni takip et.
Halı.
Halı mı ne bu? Parke mi halı mı?
İran halısı.
<laughs> İran halısı.
Halı.
Ne lan? Ha. Bir an dedim burası. Abi çok.
Can I get to the front office, please?
Abi bunun sesini nereden kısıyoruz ya?
To the front office. Thank you.
Vallahi çok yüksek bunun sesi ya. Gö- Hem korkuyorum hem bir anda kulaklarım patlıyor.
Hı hı.
Bura ne böyle? Oğlum biz başladığımız noktaya geri döndük. Sanki. Daha hala gidiyoruz daha. Aha. Al gel.
Aa,
Bulduk bir yer. Gibi. Bura ne?
evet evet.
Bu bir şey değil.
Aşağı indi.
Işığı kapattım ben. Oğlum çok. Allah.
Ayda.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Aa, sıvacı gelmiş.
<laughs> Sıkıcı ya. Oğlum ne ara duvar ördüler arkamızdan.
Hem de çimentoyla.
Burası level iki miydi lan burası? Ya level iki olması lazım.
Borulardan bakıyor.
Ya da level bir.
üç. Aa, otopark.
O buranın da ışıkları gitmesin lan.
Her an gidebilir. Daha herhangi bir yaratıkla karşılaşmadık.
Find a tree diyor. Ağaç bul falan. Ya şu başının bir şeylerini kapatamıyorsun. Eyvah.
Hayda Ömer.
Anıl. Aman değil. Anıl.
Aa, aa hasar yiyorum.
Anıl. Anıl. Şey. Gülen suratlar geliyor. Aa bakma bakma bakma.
Hayda hayda.
Ne oluyor lan?
Çok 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 hasar yiyorum.
Ne yapacağız?
Çok hasar yiyorum. Bilmiyorum. Uzaklaşmaya çalışıyorum.
Oğlum ölüyoruz. Öldük. Bu bizim geldiğimiz yer değil değil mi lan? Yok ya bura çok ayrı bir şey. Aa bir şey var mı onun içinde?
Aa, gel gel gel.
Aa çok iyi.
Bak. Yemek. Konserve yemek. Backrooms mantarı.
Arkadaşlar bu arada şu sağ üstteki şey için kusura bakmayın. Nasıl kapatacağımı da bilmiyorum. Kapatılıyorsa eğer. Keşke ağaç kırsaydık. Bunları yersek bir şey olmaz herhalde değil mi?
Büyük ihtimalle olmaz ya. Açlıktan ölmemek için verilmiş diye düşünüyorum. Ama biz şu anda otoparkta değiliz.
Gene ışıklar gidiyor. İnşallah elektrikler gitmez. Şöyle düz gidelim. Eyvah.
Oo, Ömer Ömer yaklaşma yaklaşma. Yaklaşınca hasar veriyorlar.
Yo yo yaklaşınca değil, ışık tutmamız lazım. Anıl.
Efendim.
Gel gel buraya gel.
Ölüyorum.
Ölme, yanıma gel.
Ölmüyor. Hepsi bana bakıyor.
Ah.
Oh.
Gel koş yanıma koş.
Bir, bir kalbim kaldı. Bir.
Yemek ye bir şey ye. Orada bir sandık daha var. Bunu kırabiliyoruz mu?
Bozulmuş olabilir diyor. Konserve için. Mantar içinde yiyecek başka bir şeyin yok.
Yok kardeşim yani bulduk da bunayalım mı?
Bir ses var.
Onu mu istiyorsunuz? Ne sesi?
Bak duvarın içinde bir ses var. Duyuyor musun?
Yok bana gelmiyor.
Hışırtı. Bir şey sanki motor çalışıyormuş gibi.
Yoksa bunların hepsi bir simülasyon mu? Bir dakika senin dediğin yere gitmeye çalışalım. Şu taraftan. Buraya buraya işte.
Hayır, o taraflar şu an gitti ses. O taraflardan da geliyordu ama gitti.
Bura bayağı bir yere gidiyor ya. Bizim büyük ihtimal çıkış arayacağımız yer burada bir yerde olması lazım.
Anıl.
Geliyorum.
Dediğin ses geliyor.
Evet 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 bu sesten bahsediyorum. Bu taraftan geliyor.
Anıl aşırı yaratık sesine benziyor.
Yok. Bu taraftan geliyor.
Yaklaşıyor sanki. Gidelim mi?
Bence gidelim.
Kayboluyor sanki.
Evet, azaldı. Sağımda gibi hissettiriyor. Sinir bozucu.
Hmm, ses gitti bu arada.
Evet. Popüler atan sesi var sadece.
Aa buradan bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Aha Anıl gel. Çıkışı bulduk.
Aa, çıkışı şansa bak. Hadi.
Abicim şöyle yapmayın bak. <laughs> Oh.
Aa, sıvacı yine gelmiş.
Anıl. Anıl sıvacı. Sıvı, oğlum o niye öyle? Bir dakika.
Oo. Yamuk lan.
Oğlum bu ne?
Gel gel şu şeylere baksana. Gördün mü?
Evet gördüm. Ne tarafa gidelim?
Aa, yamuluyor, düzeldi.
Aa oralar da yamuluyor. Şuralar yamuluyor bende. Buralar da yamuluyor.
Evet evet. Buralar düzeldi. Gel böyle gidelim bence.
Öyle mi gidelim?
Yani şu an o tarafa bakıyordum öyle içimden orası geldi.
O ses neydi?
Geç önden sen git.
Senden mi geldi o ses?
Bildirim gelmiş olabilir.
<laughs> Bu modu nasıl yapmışlar ya?
Aa, bilmiyorum.
Anıl bir şey sesi geliyor.
Bir ses var. Önümüzde gibi.
Anıl sanki bir şey oldu gibi ama.
Neyse.
Anıl bir şey oluyor.
Evet, ekran.
Ne oldu? Oğlum gene nereye düşüyoruz?
Oo!
Allah Allah.
Gökyüzü.
Level dörtteyiz. Güzel. Şu ana kadar otoparkı saymazsak öyle aman aman bir yaratıkla karşılaşmadık.
Aa, bak şeylere bak.
Oğlum sen onu boş ver. Anim şeyin yansıman gözüküyor.
Bak mantarlar yerde kalıyor.
Aa, Anıl.
Efendim.
Işıklar çalışmıyor. Islandığı için ışık çalışmıyor el feneri.
El feneri ıslandı, artık çalışmıyor.
Şuralar ne lan?
Tamam.
Ha?
Ortam.
Ne dedin?
Ortam aydınlık. Su çok güzel.
Geri gir, gelince alışıyorsun.
Yani gerçek hayatta bu kadar yansıma yok ama.
Bak işte burası gerçek hayatta bu kadar iyi yansımıyor.
<laughs> Bir ses var.
O ses ne? O ses ne? Bence sese gitmeyelim. O ses hiç hayırlı değildi.
Şurada bir oda mı var?
Bir şeyin kapısı mı açıldı yoksa lan?
Cezbetti galiba seni gökyüzü.
<laughs> Ah.
Daha yürü hadi yürü. <laughs> Şey geliyor.
Tık tık.
Ne oluyor lan? Oyun kapandı. Oyun kapandı. What the fuck? O- oyun çöktü. Evet dostlar. <laughs> Bir ufak crash yedi oyun. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden crash yedi bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Oyun kaldığı yerden devam ediyor en azından.
Evet.
Ve biz de hala dolanıyoruz etrafta. Anıl varsa bir fıkra anlatsana. Dur ya.
Fıkra da yok ki ya.
Büyük ihtimal çıkışı bulmuş olabiliriz. Ya da
Bayağı bir var.
Anıl. Gel gel gel.
Ne oldu?
Tık tık ses duymuyor musun? Tık tık.
Ses var. Ey tık tıkçı.
Tung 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 sahur.
Aa Ömer şurası.
Orada bence geri gidiyor ya.
Oha neler var burada? Bir şey yok.
Bir adet Lordor T V var. Anıl. Anıl.
Ömer!
Neredesin Anıl? Allah. Ya ben korkutacaktım seni.
Su, su hasar veriyor.
Su hasar mı veriyor?
Evet.
Aa. Dur lan vurma dur. Lan şerefsiz.
<laughs> Su bir de bir ses geldi, duydun mu?
Oğlum. Evet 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 evet. O sesten sonra asit doldu sanki. Biz nasıl ne yapacağız şimdi? on yedi gibi.
Evet.
Oo.
Oo, Ömer gene bir şey oldu.
Oo. Evet.
Ve havayı göremiyoruz şu anda ya.
Burası kapandı.
Bir hava mı değişiyor acaba? Aa su, su. Temiz.
Anlaşıldı. Ses geldi mi su asitleniyor gibi bir şey oluyor. Ses gitti mi asit kalkıyor.
Dışarıda ne oluyor ki?
İçeride ne oluyor bilmiyorum ama şurada bir şey var. Bakalım.
Oto yıkama.
<laughs> Aynen kardeşim. Bıcı bıcı olup çıkıyoruz buradan.
<laughs> Dışarıyı mı, gökyüzünü merak ediyorum ben şu anda ya.
Aha bu ne?
Aa.
Bak değişik bir yere geldik.
Evet. Baya büyük bir havuz ya, ne güzel.
Havuz, havuz bir şey. Bir dakika lan buranın buralar kaydırak gibi olmasın lan. Buranın üstüne çıkıp çıkmaya mı çalışacağız? Bir dakika dur. Yok. Alakası yok.
Şu, şu kafa döndürme olayı çok başımı döndürdü ya.
Biraz öyle ya. Yapacak bir şey yok. Anıl şurada farklı bir ışık var. Gel bakayım. Aa Anıl gece olmuş.
Ciddi misin?
Evet. Evet. Işıklar gitti. Camlar geldi ama
Oo, su hasarlı.
gene o ses geldi. Gene o ses geldi.
Bak o gökyüzüne bak, gökyüzüne bak.
Aa. Aa. Bakayım. Evet. Gökyüzü şey olunca ne sesin anlaşılmıyor.
Ha nereye? Gökyüzü kırmızı olunca su hasar veriyor.
Evet evet. O bura niye bu kadar büyük ya? Bir bulamadık. Aa Anıl gel. Anıl Anıl gel.
Geliyorum, geliyorum.
Kam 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 kam.
Oha. Merdiven. Oo, bayağı büyük bir merdiven.
Bir yere çıkıyoruz gel. Gene bak bir şey dağıldı, bir şeyler oldu.
Değişti.
Ne oldu bir ek- Ha, sen içinden geçtin.
Hava gene kırmızı oldu. Su ama ölürüz ki atlarsak.
Hı. Bu ne böyle? Buradan atlamayacağız büyük ihtimalle.
Belki
Yani öyle bir ihtimal vermek istemiyorum.
ölmemizi mi istiyor? Bence ölmeyiz. Geçilebilir.
Yok oğlum yok, geçemezsin geçemezsin. Hayır hayır. Aa. Ulan şansına var ya. <laughs>
Hayda.
Ne o? Atlayacağız mı aşağı? Önden sen buyur.
Hayır.
<laughs> Evet dost kazığı.
Beni, beni, beni niye atıyorsunuz?
Allah dur. Dur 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 dur.
Oh.
Ah. O benim oyun İngilizce'de kalmış.
Oha.
Türkçe'ye aldım. Güzel.
El feneri hala çalışmıyor.
Evet el feneri hala çalışmıyor. O burası ne güzelmiş lan.
Tek bir tane kule.
Ya bir şey yapacağım da şimdi etik olmayacak. YouTube. <laughs> Neyse.
Kaldırır YouTube direkt.
Vallahi.
Bak sokak lambaları var. Elektrik direği herhalde bunlar.
Takip edelim. Bu ne ki?
Ha, F beşte içine bakabilirsin. Bomboş içi.
Bu ne ola ki?
Bu bizim Backrooms'taki duvarlar işte.
O da ne için?
Bak karşıda da iki tane direk var.
Ya buradan gidelim.
Ömer şu direk var ya.
Ee, o direkt evet.
Bence bize yolu gösteriyor.
O ses ne? O ses ne? O ses ne? İnşallah burada hava kararmıyordur.
Şu direk var ya.
Evet o direkt var ya.
Oradan gidelim.
Tamam.
Sanki buğday tarlasında gibiyiz. Ama buğdaylar daha olmamış.
Belki de öyleyizdir.
Olabilir.
Dur bakayım bir. Kesinlikle buğday. Oğlum biz paso buradan gidiyorsa bu işin sonucu nereye varacak?
Başka kule yok.
Biraz daha çankları arttırsam mı ki ya? Dur bakayım biraz daha çankları arttıracağım.
Benim full...
Oo, ben arttırmayınca sen, sen de artmıyor. O ses ne?
Siren.
Yok canım ne siren.
Bomba mı düşecek acaba? Saygı duruşu, saygı duruşu.
Ya oğlum <laughs> saygı duruşu diyor.
<laughs>
Yalnız bu sesler hiç ala- hayra alamet değil.
Şu sağımızdaki direkler hala var mı ki?
Bakalım. Aa var.
Aa var var. Kanka şu direk var ya.
Evet.
Hala orada.
Vallahi. Aha o ses ne?
Bu benden gelmiyor.
Yakından geliyor.
Belli.
Abi şu an çok sürrealist hissi. Aa kuleye geri. Aa bir kule daha var Anıl.
Kule mi var? Aa kule var.
Evet gel.
Hem de bir tane.
Kayıp kuleyi bulduk. Kayıp kuleyi bulduk.
Bunun üstüne çıkılıyor mu ki? Daha demin çıkılmıyordu.
Açık mı? Yok. Aa açık. Anıl gel.
Merdiven var mı?
Gel gel.
Aa merdiven.
Sen sağdan ben soldan. Ortada buluştuk. Ee, bu kadar mıydı?
Aa bitti.
Dur bir dakika. Bir daha bir daha bir gidelim mi? Belki farklı sonlar vardır aga.
Gitme gitme, ben izledim böyle bitiyor.
İzledin mi?
Yok yok. İzledim böyle bitiyor. <laughs> Hadi gidelim. İzlemedik.
<laughs>
Ama ba- başa gireriz bak Ömer.
Ne?
<laughs> Başa girmek.
Ya büyük ihtimal başa döneceğiz de.
Aa gidemiyorsun. Blok kırıldı bak. İzin ver.
Ha, öleceğim. Gene. Atacak bunu. Evet gene aynı yere gidiyoruz.
Hacı senin çanklar kaçta ya?
Oğlum bu ne? Anıl surat çıktı.
Anıl varsa bir fıkra anlatsana.
Anıl. Anıl ne oluyor?
Anıl varsa
Alo.
Alo.
Fıkra mı?
büyük ihtimal çıkışı bulmuş olabiliriz.
Evet evet bitti zaten.
Mor ışık mı var?
Anıl.
Ha.
Neredesin?
Gel gel gel.
Karşındayım.
Nasıl karşımdasın?
Bembeyaz değil de sanki orada bir
Lan Ömer bu sen değil misin?
Oğlum o ben değilim.
büyük ihtimal çıkışı bulmuş olabiliriz.
Ömer bu sen değilsin.
Anıl.
Anıl varsa bir fıkra anlatsana.
Anıl varsa bir fikri anlat.
Ömer.
Benim sesim gelmiyor mu?
Dur ya.
Ömer.
Hacı, hacı benim sesim şu an sana gelmiyor. Ben şu an Steam'den konuşuyorum Anıl. Anıl.
Lan sen değilsin bu.
Gel gel gel.
Ben değilim o. Ömer değilsin.
Ömer bu sen bu sen değilsin.
Ben değilim. Senin sesin geliyor oyun içinden. Sen açmana gerek yok da.
Gel gel gel.
Bak bak gel gel falan diyor. Bak ne oldu anlatayım mı?
Benim on ikide.
Ne oluyor?
Sesim gelmiyor mu oğlum bana Steam'den sana?
Varsa mı?
Geliyor ses, senin sesin geliyor. Oh!
Allah.
Benim on ikide.
Anıl.
Hayır.
Mor ışık mı var?
Ne oluyor?
Anıl bir vursana bana.
Neden crash yedi bilmiyorum.
Neden crash yedi bilmiyorum diyor.
Oğlum ben niye geçemiyorum bunun içine ya?
Ya da
Benim, benim ruhum neden bedenimden ayrıldı oğlum? Bu artık bu
Ölüyor musun?
gel gel gel.
artık senin envanterin değil diyor. Öldürsene bir onu.
Gel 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 diyor.
Gel gel gel.
Bir dakika, arkadaşlarını çağırmayı deneme.
Ömer, Ömer bir şey oluyor.
Hala fark etmesen vücudun çalındı. Salak olma, başka oyunculara D M atma. Çığlıklarını kimse duyamaz.
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Anıl kaç.
Ömer bir şey geliyor. Ömer bir şey geliyor.
Anıl kaç.
Görmüyorum, görmüyorum. Fener.
Ben de görmüyorum.
Fener, Fener, Fener.
Kaç. O ne oğlum?
You can't escape.
Oğlum bu ne?
Kaçtıymış. Ne? Kaçtıymış?
Tekrardan aynısı. Peşimde mi?
Anıl kaç.
Peşimde.
<laughs> Anıl kaç.
Peşimde, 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 peşimde.
Peşinde koş.
Oo, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın.
Direkt götünde, direkt götünde.
Hüseyin çanklar kaçtı ya.
Oo.
Hüseyin çanklar kaçtı ya.